Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inşallah Teala Hz. İbrahim ile ilgili konumuzun ikincisini yapmaya çalışacağız. Geçen Hz. İbrahim ile ilgili konu işlerken aslında düşündürücü olup da benim aklıma gelmeyen, söyleyemediğim bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Şimdi Hz. İbrahim'in kıssasını ben küçük yaşlardayken babam anlatırdı işte. Derdi ki Hz. İbrahim'in çocukluğu zamanında insanlar taşlara, putlara taparmış. Hz. İbrahim de mantık olarak bunu kabullenememiş ve dolayısıyla da yaratıcı arayışı içerisine girmiş. Yaratıcıyı bulma arayışı içerisine girmiş. Şimdi babamın o anlatımını dinlerken kendi kendime diyordum ki ya babam bana ne kadar saçma şeyler anlatıyor diyordum. Hiçbir zaman bir insan kalkıp da taşa, puta, heykele tapar mı? Canlı bir insan, düşünen bir insan, görmeyen, konuşmayan, düşünmeyen, yürümeyen, aklı hiçbir şeye ermeyen bir taşa, bir heykele tapar mı diyordum. Sanki olmuş gibi de bana anlatıyor diyordum. Bana çok tuhaf geliyor. Yanlış bir bilgi olarak geliyordu bana. Sanki tarihte Allah başka şeylere kulluk eden kimse olmamış gibi zannediyordum ben. Bunu çok mantıksız görüyordum ve babamın anlattıklarını çok böyle şey demiyordum yani. Diyordum ki ya bunlar saçma şeyler. Nasıl insanlar taşlara taparlar? Tabii o zaman küçüktüm bayağı ve elektrik yoktu, televizyon yoktu. Aradan biraz zaman geçti. İşte 12 yaşlarına falan geldim. 10-12 yaşlarında elektrik geldi. Artık bizim evde lambalar az da olsa yanmaya başlamıştı. Sonra 13-14 yaşlarındayken televizyon aldık. Televizyon aldık geldi. Elektrik geldikten sonra televizyon geldi. Televizyon aldık. Tabii akşam 5'ten 12'ye kadar yayın vardı. Ondan tek bir kanal. TRT. TRT 1-2 de değil. Sadece TRT kanal. TRT 1-2 çocuk diye bir şey yoktu. Özel kanallar da yoktu. Sadece bir kanal. TRT kanalı. İşte onu izliyorduk. Akşam 5 ve 10 arası bir belgeselle karşılaştım. Belgeselde Hindistan'da bir tapınağı tanıtıyor. O tapınağı izlediğim zaman, o belgeseli izlediğim zaman aslında babama haksızlık etmiş olduğumu düşündüm. Neden? Düşünün, günümüzde Hindistan'da fare tapınağı diye bir tapınak var. Belgeselde fare tapınağını tanıtıyor. İnsanlar fare tapınağının bahçesine bile ayakkabıyla giremiyorlar. Biz caminin bahçesine ayakkabıyla giriyoruz. Caminin iç kapısının önünde ayakkabını çıkarıp ayakkabılığa koyuyoruz. Ama fare tapınağında on binlerce farenin dolaştığı o tapınakta bahçeye bile ayakkabıyla giremiyorsunuz. Belgeselleri izleyin, YouTube'a girin izleyin. Ayakkabıyı çıkarıp bahçeye öyle gidiyorsunuz. Efsanevi inanışları var işte. Bu fareler önceden prensmiş de, işte bir savaş tanrısı varmış, bir de kötülük tanrısı varmış. İşte kötülük tanrısı savaş tanrısının oğlunu yok etmiş. Kötülük tanrısı savaş tanrısının oğlunu yok etmiş. Bu sefer savaş tanrısı da yalvarmış kötülük tanrısına. Ne olur işte oğlumu geri ver diye. Geri dünyaya gönder diye. Kötülük tanrısı da ne yapmış? Savaş tanrısının oğlunu fare olarak geri dünyaya göndermiş. Onun için o savaş tanrısının oğlu olduğu için güya o fareler onlara tapıyorlarmış. Tanrı yani. Yani böyle bir efsane. Buna inanıyorlar. Hani bir şey demiyorum, onların inançları. Kimsenin inancıyla alay etmeye, şey yapmaya hakkımız yok. Ama şimdi o belgeseli izlediğimde dedim ki günümüzde böyle fareye tapanlar varsa tabii ki yani binlerce sene önce Hazreti İbrahim zamanında da taşlara tapanlar vardır dedim. Dedim babama haksızlık etmişim. Babam çok da böyle saçma şeyler anlatmıyormuş. Bunlar olmuş demek ki. Yani sonra böyle düşünmeye başladım.
Allah rahmet eylesin. Çocukluğumuzda güzel şeyler anlatırdı. Tabii elektrik de yoktu, televizyon da yoktu. Böyle otururduk lamba ışığında bir şeyler anlatırdı. Bazen kitap okurdu. Sonra da uyurdu. Allah mekanını cennet etsin inşallah Teala. İşte kalan yerden devam edelim inşallah bugün Hazreti İbrahim'in kıssasının. Nereye gelmiştik? Nemrud'un sarayına çağırmışlardı Hazreti İbrahim'i. Nemrud'un sarayında Nemrut ne yapmıştı? Onu sorgulamıştı. Sen misin bizim tanrılarımıza inanmayıp da görünmeyen bir tanrıya inanan diye. O da demişti evet ben görünmeyen bir yaratıcıya inanıyorum. Peki senin o görünmeyen yaratıcı ne iş yapar diye sormuştu Nemrut. Hazreti İbrahim de bu hayatı ve ölümü var eden, bu dünyayı var eden odur. Hayat ve ölüm onun sayesinde var demişti. O da o ne demişti? Demişti ki ben de bunu yaparım. Ben de öldürürüm ve hayat veririm demişti. Suçsuz yere bir askeri öldürmüştü ve diğer askere de ben sana hayat veriyorum gidebilirsiniz demişti. Bu şekilde onun kendisini de yaptığını iddia etmişti. Sonra Nemrut demişti ki başka ne iş yapar senin Rabbin, görünmeyen yaratıcın? Başka ne iş yapar? O da demişti ki benim o yüce Rabbim güneşi doğudan doğurur, batıdan batırır. Sen de batıdan doğurup doğudan batır. Bunu yapabilmesi için dünyayı tersine çevirmesi gerekiyor. O da kıyamette olacak. Nemrut'un yapabileceği bir iş değil. Nemrut tabii ki o kadar vezirlerinin yanında, o kadar komutanlarının, askerlerinin ve İbrahim'i şikayet eden halkın yanında bunu hazmedemiyor. İbrahim'in bu yaptığını hazmedemiyor. Ve ne yapıyor? Atın bunu zindana diyor. Askerlere emir veriyor. Hazreti İbrahim'i zindana attırıyor. Ve sonra da tekrar halka ve askerlere emir verip atı olan atıyla, devesi olan devesiyle, katırı olan katırıyla, eşeği olan eşeğiyle dağlardan kuru odun taşısınlar. Bazı filmlerde böyle küçük bir şey yapmışlar. Odun yığmışlar. İşte sanki öyle bir ateş yakılmış gibi, öyle değil. Çok büyük bir alanı kapsayan, yani dönümlerce bir arazi. Düz, geniş, büyük alanı kapsayan bir yerde odun toplatıyor. Ve askerler, halk bu odunları getirip yığıyor. İşte o alana, düz alanı dolduruyor. Şimdi iki görüş var. Kur'an-ı Kerim'de hani o ateşi yakıp da Hazreti İbrahim'i içine attıkları zaman ayet şöyle geçiyor. Estağfirullah. Kuni berden ve selama. Yani İbrahim için soğuk ve selamet ol diye geçiyor. Ayrıntısı yok. Nasıl soğuk ve selamet olur? Nasıl o ateşin yanmasından kurtulur? Bunun ayrıntısı anlatılmıyor. Genelde bizim tefsirlerde, kaynaklarımızda anlatılan şey nedir? Talmud'dan, Tevrat'tan, yani eski ahit, yeni ahit, İncil'den gelen bilgiler. Bu bilgiler bizim kitaplarımızda geçiyor genelde. Bakın Müslümanların aslında kültürüne genelde Yahudi kültürü sızmış. Tevrat kültürü, Talmud kültürü sızmış. Yani biz o kültürü yaşıyoruz bir nevi. Çok basit bir örnek vereceğim. Yani bu olayı daha iyi anlayalım diye. Bizim ülkemizde mesela herkes şöyle inanır. Balıkla beraber süt ve süt ürünleri yenmez. Yoğurt yenmez, ayran içilmez. Biz hep böyle yapıyorduk. Buna inanıyorduk. Ama korkuyorduk yani ölürüz diye, zehirleniriz diye. Balıkla beraber ayran, yoğurt, süt bunları şey yapmıyorduk. Ben sonra öğrendim ki bu Yahudi bilgisiymiş. Yahudi kaynaklı, Tevrat kaynaklı bir bilgi. Yani onların kültüründe olan gelenekler diye bir yazı okudum. Yahudi kültürünün ürünü balıkla beraber yoğurt, ayran yenmez, içilmez.
Onu öğrenince biz kendi ailemizde ne zaman balık yesek yoğurdumuz, ayranımız yanımızda olur. Soframızda olur. Ayranımızı içeriz, yoğurdumuzu yeriz. Yani aslında bilimsel olarak öğrendik ki tam tersi. Balık zehirleyecekse bile yoğurdun faydası var. Yani bize onların öğrettiği bilginin tam tersi doğru. Bakın fark edersiniz bu bilgi bizim halkımızda tamamen yaygın. Sanki Yahudi kültürü bize sızmış yani. Aynen Hz. İbrahim kıssasında, Hz. Davud'un kıssasında, Hz. Süleyman'la ilgili kıssalarda da Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde geçmeyen bilgiler, Tevrat'tan, Talmud'dan alınan bilgiler sanki İslam'ın bilgisi gibi tefsir kitaplarına bile geçmiş. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yorumlayan tefsirlere bile, o kaynaklara bile geçmiş maalesef. Biz Yahudilerin uydurduğu bilgileri kendi bilgimizmiş gibi, İslam'ın bilgisiymiş gibi inanıyoruz. Bu konuda biraz dikkatli olmamız lazım. Şimdi yine Yahudi kaynaklı bilgi işte ateşe atılıyor ama işte odun balık oluyor, işte ateş su oluyor. Böyle bir bilgi. Odunlar balık oluyor, ateş su oluyor. Şimdi biz olayı derinlemesine düşündüğümüz zaman, empati yapıp kendimizi o zamana götürdüğümüz zaman ne olmuş olabilir diye düşündüğümüzde daha mantıklı şeyler bulabiliriz. Bazı kitaplarda da bu anlatımlar geçiyor. Şimdi o geniş ve düz araziye odunları yığarken o arazinin ortasında çukurluk varmış. Odunları yığanlar demişler ki biz bu çukuru doldurana kadar odun yetmez yani. Biz alanı dolduralım, kalsın burası. Çukurla uğraşmayalım yani. O orayı doldurana kadar günler geçer yani. Çukura karışmamışlar, düz arazinin hepsini doldurmuşlar. Sağını, solunu, her tarafını doldurmuşlar. Kaç hafta sürdüyse artık. Sonra da Nemrut'a haber vermişler. Demişler ki tamam, alan hepsi odunla doldu. Emrini ver yani ne istiyorsun sen? Nemrut demiş ki ateşe verin bütün odunları. Alemlere ibret bir ceza verecek. Alemlere ibret bir ceza verecek. Şimdi ateşe verdiriyor odunları ve İbrahim'i zindandan oraya çağırtıyor, getirtiyor. İbrahim'i getiriyorlar. Hani kale duvarlarını yıkabilmek için mancınıkla büyük taşları, kayaları atarlardı ya eskiden. Mesela büyük bir uzun sağlam bir kalasın bir ucuna bir kayayı korlardı. Öbür ucuna da yüksekten daha ağır bir kayayı düşürüp onu fırlatırlardı. Veya yaylı değişik sistemler yaparlardı. Zamanla değişik şeyler, sistemler geliştirmişler. O mancınıkla işte o kayanın fırlatıldığı tarafa İbrahim'i koyarak yanan ateş meydanının ortasına İbrahim'i atıp o şekilde yok edecekler. Bu ceza alemlere ibret olacak. Kimse Hz. İbrahim'in yaptığı gibi Nemrud'un karşısında konuşmaya cesaret edemeyecek. Ve ne yapıyorlar? Hz. İbrahim'i mancınıkla ateş yandıktan sonra atıyorlar. Allah'ın izniyle mesela düşünün, İbrahim atıldığı zaman kayaya düşse ne olur? Yanmasına gerek yok. Zaten kemikleri parçalanır. Odunların üstüne düşse ne olur? Yine aynı şekilde. Ateşe düşse yanar. Allah'ın izniyle ne oluyor? O çukur yerde yerden su çıkıyor. Kaynak su. Ve orayı göl, göl gibi yapıyor. Havuz gibi yapıyor. Ve Hazreti İbrahim atıldığı zaman suyun içine düşüş yapıyor. Hani yukarıdan geldiği için biraz incitse de, su çarpsa da bir yerini yaksa da en azından kemikleri kırılmıyor. Ve suyun kenarında ateş sönene kadar bekliyor. Hani bazı kitaplarda geçer, çiçek bile bitmiş orada. Otları yeşermiş, çiçek bitmiş denir. Çünkü Nemrut Bir hafta odun taşımaya devam etmelerini söylemiş. Bir hafta bu ateş sönmeyecek demiş. Ve askerler bir hafta odun taşımaya devam etmişler. Halk bir hafta odun taşımaya devam etmiş. Kenarlardan ateşleri yeniliyorlar. Hz. İbrahim suyun içine düşüyor ve kenarında bekliyor. Ateşin içinden çıkamaz. Suyun kenarında bekliyor bir hafta süreyle. Suyun kenarında otlar bitiyor, küçük küçük çiçekler bitiyor. Tabii bir hafta bazıları için yani nasıl peki aç kaldı? Su olduktan sonra bir hafta değil bir ay bile yaşayabilirsiniz. Depremlerde herkes duymuştur. Enkazın altından bir hafta sonra çıkarılanlar, 10 gün, 20 gün sonra çıkarılanlar var. Ki bunun yanında hiç su içmeden orada yaşayabilenler var. Enkazın altında. Su bile içmeden. Ama bunun su imkanı var Hazreti İbrahim'in. Su içebiliyor. Bir hafta orada su içerek sağ salim bir şekilde ateşten korunmuş bir şekilde suyun kenarında bekliyor. Şimdi burada bir şeyi açıklamak istiyorum. Yani su durup dururken bir yerden niye çıkar? Bunun mantığı da biraz anlaşılırsa iyi olur. Yani çıkmayan bir yerden niye çıkar? Niçin çıkar? Şimdi Allahu Teala yeryüzünü yüksek dağlarla donatmış. Ve yüksek dağları yaratırken yüksek dağların içinde büyük boşluklar oluşmuş. Yeraltı boşlukları oluşmuş. Kış boyunca yağan kar suları, yağmur suları eriyip o dağın merkezindeki, içindeki yeraltı boşluklarına ne yapıyor? Doluyor. Büyük depolar gibi doluyor. Ve o yeraltı boşluklarından yol bulup sızan sular kaynak suları oluşturup kayaların arasından, dağın dibinden, oradan buradan çıkıyor. Ama günün birinde diyelim ki çıktığı yer tıkandı. Bir depremle, bir sarsıntıyla tıkandı, su çıkamıyor. Yükseliyor, yükseliyor o depo gibi yerde basınç yapıyor. Başka bir yerden çıkış yolu buluyor bu sefer. Gidiyor gidiyor başka bir yerden çıkış. Yani bir yerin kaynağı kururken çok duymuşuz. Burada çok güzel çeşme akıyordu, şimdi akmıyor. Niye akmıyor? İşte kapanmış. Onun yolu kapanmış. Başka yerden akıyor bu sefer. Yani bakın dağlarda, köylerde yaşayanlar görmüşlerdir. Yerden nasıl kaynak suların çıktığını, buz gibi güzel suların çıktığını. Yağmur suyu doğrudan faydalı değil, yararlı değil. Dağlardan süzülerek gelen mineraller karışıp gelen sular daha faydalı. Onun için değişik kaynak sularından içmek çok daha yararlıdır sağlığınız açısından. Ne kadar nerede kaynak suyu görürseniz için. Allah hepsini değişik faydalarla donatmış. Yani birisine fazla yüklenmektense değişik kaynaklarından içmek çok güzel yani. Nerede ne kadar kaynak bulunur içmek lazım. İşte o yüksek dağlardan gelen sular bir yerde tıkanırsa başka yerden çıkar. İşte demek ki bir yerde tıkanıyor, Hazreti İbrahim'in düşeceği yerden çıkıyor. Mucize olan bu. Hazreti İbrahim'in düşeceği zaman ve düşeceği yerde çıkması mucize, Allah'ın bir mucizesi. Olağanüstü bir şey bu. Ama kaynak su her yerden çıkabilir. Taşın dibinden de çıkabilir, dağın dibinden de çıkabilir, ağacın kökünden de çıkabilir. Yani ağacın dibinden böyle suların fışkırdığını gördük. Kayaların dibinden buz gibi suların çıktığını gördük. Toprağın içinden suyun böyle fokurdadığını gördük. Buz gibi. Bunları gördük yani. Şimdi işte Hz. İbrahim Aleyhisselam oraya düşüyor ve bir hafta orada bekliyor. Bu arada Hz. İbrahim zindana atılmadan, ateşe atılmadan önce, yani serbestken geceleri kendisine inananlarla beraber şehrin belli bir yerinde buluşurlarmış. Hemen hemen her gece buluşur Sohbet ederlermiş. Ve bu sohbetlere alışan Hz. İbrahim'e inanan gençler, kuzenlerinden ona inananlar var, arkadaşlarından inananlar var, komşularından inananlar var Hz. İbrahim'e. Yaşlılar, büyükler, kaburgası kanılmışlar, inanmıyorlar. Yeniliklere genelde kapalı oluyorlar onlar. Ama o gençler, kuzenleri, arkadaşları, komşularından olan gençler ne yapıyorlar? Ona inanıyorlar ve onunla her gece buluştuğu yere geliyorlar. Hz. İbrahim zindana atıldıktan sonra da, ateşe atıldıktan sonra da onlar orada buluşmaya devam etmişler. Orada bir araya gelmeye devam etmişler. Ama hüzünlü bir toplanış olmuş o. Artık onlar kesinlikle Hz. İbrahim'in ateşte yanıp kül olduğunu, küllerinin belki rüzgar tarafından uçurulduğunu düşünüyorlar. Çünkü Nemrut öyle demiş. Bir hafta ateş yanmaya devam etsin, kül olsun, küllerini rüzgar uçursun götürsün yani. Ve ibret olsun. Onun dostları, Hz. İbrahim'in dostları ve ona inananlar yine bir araya geliyor ama hüzünlü. İbrahim ölmüş, onun kederini paylaşmak için geliyorlar. İşte bir hafta sonra artık sabahtan itibaren kimse odun getirmiyor. Ateş tazelenmiyor. Ve yavaş yavaş odun kütükleri sönüyor, kül oluyor, duman bile bitiyor. Artık ateş kalmıyor, duman bile kalmıyor. Akşam olduğunda Hz. İbrahim bakıyor ki artık çıkabilir. O meydandan çıkabilir. Tabii her ne kadar suda elini yüzünü yıkasa da o kül, odunun kül olduğu, yandığı, belki tonlarca odunun yandığı, kül olduğu bir meydandan çıkarken düşünün elbisesinin üstünün yüzünün ne hale geleceğini. Yürürken kalkan küllerin kendisini ne hale getireceğini bir hayal edin. Yani gecenin hortlağı gibi olur insan. Şimdi Hz. İbrahim o alandan çıkıyor. Nereye gidecek? Put yapan babası Azer'in yanına mı? Nereye gidebilir? Tabii ki gideceği yer belki yine buluşuyorlardır deyip arkadaşlarla buluştuğu yere gidecek. Doğru oraya gidiyor. Tabii onlar gerçekten bir araya gelmişler. İbrahim'i anıyorlar, konuşuyorlar. Daha önce İbrahim'le konuştukları şeyleri birbirlerine anlatıyorlar. Birdenbire karşılarına birisi çıkıyor. Yani küllerin siyahlaştırdığı garip birisi çıkıyor. Ama İbrahim'e benziyor bu. <laughs> Yani yanmış kül olmuş diye düşündükleri İbrahim'e benzeyen birisi çıkıyor karşılarına. Şimdi düşünün, bir haftadır öldüğünü düşündüğünüz, yanıp kül olduğunu düşündüğünüz birisi birdenbire karşınıza çıkıyor gecenin karanlığında. Ne hissedersiniz? Tabii hortlak sanki çıkmış gibi, mezardan birisi çıkmış gibi hissedersiniz. Bunlar da tabii ki ilk önce empati yapıyorum. Ne hissederler? Korkarlar yani. Ürkerler. Bu ne derler? Şok oluyorlar zaten. Birisi üzerindeki şoku atlatıp sen İbrahim misin diyor. Evet diyor, ben İbrahim'im. Diyorlar ki sen ölmedin mi? Yanmadın mı? Rabbim beni kurtardı diyor. Yani Rabbim beni kurtardı. Ha, sıradan bir insan olsa nedir? Su çıkmıştı, suya düştüm, kurtuldum. O sıradan bir insan değil. O sebepleri ilahlaştırmamış. Onun için sebepler ilah değil. Bütün sebepleri oluşturan Allah tek ilah onun için. Diyor ki Rabbim beni kurtardı. Şimdi düşünün İbrahim'in ve ona inananların inancının nasıl olacağını düşünün. Daha da perçinleniyorlar. Ama bir tanesi diyor ki İbrahim, Nemrut senin yanıp kül olmadığını anlarsan ne yapar hiç düşündün mü? Evet diyor.
Ben de bir haftadır ateşin yanında, suyun yanında beklerken bunu düşünüyorum. Canlı bir şekilde buradan çıkarsam Nemrut ne hisseder ve ne yapar? Diyorlar ki peki ne yapmayı düşünüyorsun? İbrahim diyor ki artık ben burada yaşayamam. Ben bu memlekette, bu şehirde yaşayamam. Burayı terk edeceğim. Eğer siz de bana inanıyorsanız siz de benimle beraber gelin. Atı olan atını getirsin, ineği olan ineğini, keçisi olan keçisini, koyunu olan koyununu getirsin. Beraber çıkıp bir yol gidelim. Ve orada bakın bir rivayete göre eşi Sara'yla göçmeden önce evlenmiş. Bir rivayete göre de göçtükten sonra. İki rivayet var. Göçtükten sonra yani göçenler arasında bayanlar da varmış. Hz. İbrahim'e inananlar arasında genç bayanlar da varmış. Sayısını bilmiyoruz. 30 mu? 40 mı, 50 mi, 20 mi sayısını bilmiyoruz. Sayısı belli değil. Belli bir miktarda bir grup insan Hz. İbrahim'le beraber şehrin dışında bir yerde buluşarak gecenin karanlığına karışıp şehri terk ediyorlar. Giderken İbrahim Rabbine sesleniyor. Düşünün neredeyse 6000 sene önceki bir zaman. Yol yok, levha yok, asfalt yok, bir şey yok. Şimdi navigasyonumuz var, sağa dön, sola dön diyorlar navigasyondan. Ama o zaman ne yol var, ne levha var. İşte bu sağa dönen yol şu köye gider, bilmem şu kasabaya gider, şu şehre, böyle bir şey yok. Yol da yok. Elini kaldırıp Rabbine nasıl sesleniyor biliyor musunuz Hazreti İbrahim? Buyuruyor ki ey Rabbim, sırf sana inandığımız için doğup büyüdüğümüz bu şehri terk etmek zorunda kaldık. Ve şimdi bilmediğimiz bir yöne doğru gidiyoruz. Bilmiyoruz nereye gideceğimizi. Sen bize yol göster diyor. Böyle dua ediyor ve yola koyuluyorlar. Rabbim onlara hidayet ediyor tabii ki. İnşallah Teala gelecek hafta buradan devam edeceğiz. Rıza'illahil Fatiha.